Adolf Hitler'in liderliğindeki Nazi rejimi, insanlığa karşı işlenmiş en korkunç suçları barındıran bir dönemdi. Toplu katliamlar, gaz odaları ve ölüm kamplarıyla milyonlarca masum insanın hayatı son buldu. Bu karanlık dönemde insanlık tarihinin nasıl bir felakete sürüklenebileceğini anlamak adına dikkatlice bakıyoruz. Joseph Stalin'in Gulag sistemi, insan haklarına karşı işlenen korkunç suçlara tanıklık etti. Zulmün pençesinde onlarca milyon insanın hayatı trajik bir şekilde sona erdi. Bu baskıcı rejimin yarattığı acımasızlık, tarihimizin en karanlık sayfalarından biridir. Cengizhan'ın geniş kapsamlı savaş stratejileri, insanlık tarihindeki en büyük kayıplara neden olan olaylardan biriydi. Milyonlarca insanın hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan istilalar, sadece insanların değil, aynı zamanda doğanın dengesinin de alt üst olmasına yol açtı. Mao Zedong'un acımasız politikaları, tarih sahnesindeki en ölümcül diktatörlerden biri olarak kayıtlara geçti. Politikalarının sonucunda milyonlarca insan hayatını kaybetti. Bu acımasız yönetim, tarih boyunca yaşanan en büyük trajedilerden biri olarak hatırlanıyor.